Herkese merhabalar. Chaos Group Corona'nın on üçüncü versiyonunu yayınladı. Chaos Group arkadaşlar V-Ray'deki politikalarının tersine Corona'da sene başı, hatta bazen sene içinde ikinci bir kere daha yeni versiyonlar yayınlıyor. Ve ne yazık ki kursun başında sizlerle çalışmaya başladığımız Corona dokuzdan on üçe gelene kadar devrimsel bir çalışma şeklini değiştiren gelişme de olmadı. Corona on üçte de gerçekten kendi sitelerinde bile dört beş tane yenilikten bahsediliyor ve bunların hiçbiri arkadaşlar kullanıcı olarak bizim çalışma şeklimizi topyekün değiştirecek şeyler değiller. Ben de şimdi sitedeki listeden sıradan size açıklayarak göstereceğim. Yeri geldikçe üç D S Max'te o bahsedilen yeniliğin bulunduğu alanı sizlere göstereceğim. Corona'nın kendi sitesinde yenilikler kısmına bakarsak Corona on üç için ilk bahsedilen özellik Toon Shading özelliği. Aslında arkadaşlar bu çok oyuncak bir özellik. Nedense ilk olarak bundan bahsetmişler genel özetin ardından. Burada da gördüğünüz gibi cel shade dediğimiz çizgi filmsi grafikler yapmak için kenarların belli bir renkle çizilirken kenarlar haricindeki düz alanların, hacimlerin daha detaysız çizilmesini sağlayan bir malzeme tipi bu. Kendiniz kullanmak isterseniz de üç D S Max'te Corona malzemelerinin arasında Toon Material olarak bulabilirsiniz. Buradan kenarlarda kullanılacak renklerle düz alanlarda kullanılacak ya da ara alanlarda diyelim kullanılacak renkleri vesaire ayarlayabilirsiniz. Chaos Group sitesinde bahsedilen ikinci yenilik animasyon renderların Vantage kısmına aktarılıp orada ekran kartıyla çok daha hızlı render alınması şeklinde. Bu özelliğe ulaşmak için Corona Toolbar'ınızda, ben aşağıda kullanıyorum Corona Toolbar'ı, Chaos Vantage'a Live Link Session oluşturabilirsiniz ve Vantage'ın ekran kartıyla render alması özelliğinden de faydalanabilirsiniz. Bu yeniliği de benim için biraz boşa düşüren bir durum var arkadaşlar. Bu da Vantage'a sahnemizi aktardığımızda yakın bir görüntü elde edilse de Vantage'ın biraz daha oyun motoru mantığında çalışan bir program olması, ekran kartıyla render alması sonucunda bizim üç D S Max içerisinde aldığımız, Corona ile aldığımız render'ın görüntüsünü birebir yakalayamaması. Hızlı ön gösterimler için belki bu kullanılabilir. Fakat final görüntüyü görmek istiyorsanız yine Corona'nın kendi içerisinde render almak gerekli. Tabii ki iki tarafta alınan render'ın şöyle küçük bir örnekle karşılaştırmalarını yapıp benim için Vantage'ın aldığı yeterlidir derseniz zaman kazanaraktan animasyonlarınızı renderlayabilirsiniz. Bizimle paylaşılan üçüncü ve dördüncü yeniliğe bakarsak bunlar ikisi bir arada bize sunulmuş. A I Enhancer, yani yapay zeka ile renderlarımızın görüntüsünü geliştirmek ki burada görüyorsunuz özellikle insan figürlerini çok daha iyi hale getiriyor.
Ve Firefly Removal özelliği. Burada da çimdeki şu beyaz beyaz noktaları görüyorsunuz. Sağ tarafta bakın, o noktalar kaybolmuş durumda. O noktalar bitki dokusundan değil, özellikle animasyonlarda oluşan küçük ışık flicker efektleri ya da işte firefly dediğimiz efektlerden kaynaklanıyorken onları artık Corona temizlemek için özel bir ayara sahip. Bu iki özelliği Max'te gösterecek olursam, Firefly Removal için render ayarlarında Corona'nın scene kısmında denoising ayarlarının altında Fireflies Filter diye yeni özelliğimizi görebilirsiniz. Buradan basit ya da detaylı şekilde düzeltme yapmasını sağlayabilirsiniz. Firefly dediğimiz bu bir pikselin turuncu ya da beyaz gibi aşırı açık renkte boyanması durumunu biz eskiden sabit renderlarda da çok yaşardık. Ama zamanla programlar geliştikçe sabit renderlarda çok da fazla karşımıza çıkmıyor artık. Ama animasyon renderlarda biraz daha ayarları kısarak render sürelerinden kazanmak istediğimiz için Firefly efektleri oluşsa da programın kendisinin bunu temizlemesi bizim için faydalı bir özellik olacaktır. Özellikle animasyon çalışmaları yapıyorsanız. A I Enhancer özelliğine ulaşmak içinse render'ınızı history'e kaydetmeniz ve history'e kaydettikten sonra da Chaos Collaboration sayfasına yüklemeniz gerekiyor. Chaos Collaboration'a yükledikten sonra orada bu yapay zeka ile görüntü geliştirme gerçekleştiriliyor. Bu özellik arkadaşlar açıkçası benim için kenarda duracak bir özellik. Çünkü Chaos Collaboration tarafında da yapılan yapay zeka ile geliştirmeye siz çok da fazla müdahil olamıyorsunuz. Kendince birkaç tane versiyon oluşturup size öneriyor. Ben bunu bu hale getirdim, iyi mi diyor. Yani şuradaki insanı düzelt, şuraya dokunma vesaire diyemiyorsunuz. Topyekün kendince bir şeyler yapıyor. E zaten böyle bir çözüm uygulayacaksak ben bunu üç D S Max içerisinde Frame Buffer'da halledemeyeceksem canım isterse daha sonra Photoshop'ta yaparım veya herhangi bir yapay zeka aracında kendim daha kontrollü çalışabileceğim alternatifleri değerlendirmek isterim. Bu özelliği arkadaşlar şimdilik gerçekten şu anda iş akışımıza girecek bir özellik değil de ilerideki versiyonlarını dört gözle beklediğimiz bir özellik olarak değerlendirebiliriz. Kalan yeniliklerimize bakarsak aslında arkadaşlar buradaki en mekanik, belki çalışmalarımızda bize en fazla etki edecek özelliklerden bir tanesi Scatter Clusters. Bunu böyle üçlü bir grup halinde paylaşmışlar. Thin Film Layer malzeme ayarları içerisinde Corona'nın standart physical material'ında üzerinde vernik olan gibi malzemelerde kullandığımız Clear Coat Layer özelliğine benzer şekilde yeni bir katman olarak eklenmiş. Thin film adı üstünde ince bir film tabakası varmış gibi görüntülerde o tarzda malzemelerde kullanılabilir. Zaten bunu örneklendirmek adına da bu gördüğünüz baloncukları kullanmışlar. Yani Eskiden standart bir köpük baloncuğu, sabun balonu diyelim biz buna. Malzemesi sanki cam yapılır gibi yapılıyorken artık onun o camdan farklı olan kendi içindeki özel ışık kırınımını ve yansımalarını biraz daha iyi hesaplayan, gösteren bir malzeme seçeneğimiz olmuş. Scatter Cluster'ı biraz daha mekaniğini, yerini göstereceğim için sona bırakıyorum. Initial Support for Cosmos Asset Variations, burada önemli olan variation kelimesi, yani çeşitlilik. Cosmos assetleri arasında yine gidip bakarsak Chaos Cosmos browser'ımızı açalım. Chaos Cosmos renderlarımızda kullanılabileceğimiz bize hazır üç boyutlu modeller, malzemeler, H D R I haritaları vesaireleri sağlıyor. Yeni variation sistemi ile birlikte mesela Vegetation'dan devam edelim. Beğendiğiniz bir modelin mevsimlere göre varyasyonları da bulunabiliyor. Mesela bakın şu ağaçta görüyorsunuz. Sitedeki gösteriminde de zaten şurayı biraz gözlemlersek yeşilliklerimizin çeşitli mevsimlere göre varyasyonlarını sağlamaya başlamışlar. Sağ olsunlar diyelim. Tabii arkadaşlar burada şu var. Her obje için aynı şekilde değil. Mesela bir ağaçta sadece iki varyasyon görürken az önce de gördüğünüz gibi bazılarında üç seçeneğe gidebiliyoruz. Ve varyasyonları şuradaki Asset Variants kısmından seçebiliyoruz. Bu özellik tabii ki çalışmalarımız için şu anda hemen devreye girebilecek bir özellik. Bununla birlikte gerçekten bize çalışmalarımızda kolaylık sağlayacak yeni bir özellik Scatter aracındaki Clusters özelliği olmuş. Corona'nın versiyonlarını takip edenler her versiyonda Scatter becerilerinin biraz daha geliştiğini fark etmişlerdir. Chaos Group hem Corona hem V-Ray için uzunca bir süredir aynı Scatter aracını kullanıyor ve bundan dolayı da aslında bizim zaten elde yapabildiğimiz bazı işlemleri kolaylaştırmak için her versiyonla birlikte Scatter aracına da bazı özellikler ekliyor. Bu sefer de arkadaşlar aslında benim size kursumuzdaki Scatter'la ilgili olan dersimizde zaten örnek olarak da o dersin bitmiş halini açtım şu anda. Scatter aracında sahnedeki şöyle göstereceğim. Çimenlerimiz için kullandığımız ana scatter'ı seçersem zaten scatter araçlarında belirli yerlerde çimen varken belirli yerlerde taş olmasını sağlayabilmek adına biz areas sistemini kullanıyorduk ve bu alanları çizgiler kullanarak, spline'lar kullanarak belirliyorduk. Yani arzu edersek bahçenin belirli bir kısmına üçüncü bir area oluşturup orada da istediğimiz farklı e, bitkileri daha sık, daha yoğun bir şekilde gösterebiliriz. Buradaki area sistemine benzer bir şekilde artık bir de clusters özelliği gelmiş. Clusters adı üstünde öbekler demek. Clusters özelliğini açtığınızda mevcut çoğaltılan objenin belirli büyüklüklerde öbeklendiği alanlar oluşturmaya yarıyor. Bu da ne işe yarıyor? Daha rastgele bir görüntü, daha düzensiz bir görüntü ortaya çıkarıyor. Bakın seed rakamını oynadıkça aynı aracın biraz daha farklı öbeklendiği alternatifler oluşturuyor. Bu da arkadaşlar şimdi benim buradaki malzemem çimen olduğu için hissetmek daha zor olacaktır. Şurada da gördüğünüz gibi her yerde homojen yayılan bir papatya çoğaltması yerine papatyaların biraz daha belirli yerlerde öbeklendiği, belirli yerlerde seyrekleştiği varyantları, alternatifleri kolayca oluşturmanızı sağlayan bir sistem. Corona on üç ile birlikte gelen yenilikler arasında yarın hemen kullanma ihtimalimin en yüksek olduğu özellik arkadaşlar bu scatter aracının içine eklenmiş olan cluster özelliği. Sizlerin de peyzaj çalışmalarınızda bu özellik daha doğal görünen sonuçlara daha pratik ulaşmanıza yardımcı olacaktır. Corona on üç ile birlikte elbette ki programın kendi iç arka planındaki hesaplama becerisi vesaire gelişmiştir. Ama bize direkt olarak etki eden, bizim önümüze direkt olarak kullanabileceğimiz araçlar olarak sunulan yenilikler bu şekildeydi. Umut ediyorum ki yakın zamanda Corona'nın sonundaki şu versiyon numarasını kaldırırlar. Adı Corona Renderer olarak sabitlenir ve bu tip küçük küçük gelişmeleri bize her seferinde sanki yeni çok önemli bir sürüm çıkmış gibi değil, update'ler olarak, güncellemeler olarak sunarlar. Peki bu kadar versiyonlar değişiyor. Corona'nın çalıştığımız arayüzünde hiç mi bir şey değişmiyor? Aslında arkadaşlar zaten Corona dokuz, on, on on bir, on bir on iki geçişlerinde frame buffer'da vesaire olan gelişmeleri, değişiklikleri sizlerle paylaşmıştım. Burada da Corona on, on bir, on iki ve on üçün frame buffer'larına hızlıca bir bakacak olursak, size az önce gösterdiğim scatter dersimiz zaten Corona on'la çalışmışız. Corona ondaki frame buffer'ımız bu şekildeydi. Render düğmesi buradaydı. Buralarda biraz daha böyle mavi mavi düğmelerimiz bulunuyordu. Corona ondan on bire geçtiğimizde de frame buffer genel yapı olarak çok fazla değişmemişti. on birden on ikiye geçtiğimizde biraz daha derli toplu ve modern görünen, şık görünen bir frame buffer'ımız vardı. Ama aslında hala şuradaki temel becerileri yine burada bulabiliyorduk. Ve yine render almak istediğimizde frame buffer'ın sağ tarafındaki düğmeleri kullanıyorduk. Corona on ikiden on üçe geçişte de arkadaşlar benim gözüme ilk anda çarpan değişiklik, eskiden gerçek zamanlı render almak için render tuşunun yanındaki oku basılı tutup orada buluyorduk gerçek zamanlı render tuşumuzu. Yeni versiyonla birlikte mevcut Max'imizde göstereyim. Corona'nın frame buffer'ında artık gerçek zamanlı render tuşunu ayırmışlar. Her seferinde şuraya gelip buradan interaktif render'ı çalıştırma ihtiyacı kalmamış. Küçük de olsa güzel bir gelişme. Bunun haricinde on iki ile on üç arasında dikkat çeken bir özellik şuradaki yeni düğmemiz. Bu da arkadaşlar zaten yine A I Enhancer için olan Upload düğmesi. Corona on üçte gelen yenilikler, gelişmeler bu şekildeydi. Elbette zaman içerisinde çalıştıkça bu gelişmeleri, yenilikleri daha iyi anlayacağız. Daha ince noktalarını belki de yakalayacağız. Yeni versiyonlar geldikçe de bizlere sunulan imkanları incelemeye devam edeceğiz. Diğer derslerde veya içeriklerimde görüşmek üzere.